Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. 7. Lem'a. Nasıl ki her bir mahluk-u cüz'i üstünde ehadiyetin sikkesi olduğu gibi, her bir nevi üstünde, her bir kül üstünde, ta mecmu alem üstünde sikke-i ehadiyet ve hatem-i vahidiyet ve turra-i vahdet gayet parlak bir surette vaz edilmiştir. İşte bak, sath-ı arzın sahifesinde, bahar mevsiminde nakkaş-ı ezeli en ekal 300.000 nebatat ve hayvanat envaını haşru neşreder. Nihayetsiz ihtilat ve karışıklık içinde nihayet derecede imtiyaz ve intizam ile bunları iade edip haşrediyor. Çendan bir kısmını aynen iade etmiyor. Fakat ayniyet derecesinde bir müşabehet ve bir misliyetle iade ediyor. Demek haşr-i bahar tevhide sikke olduğu gibi haşr-i kıyamete dahi tamamen misal olabilir. Demek baharda ihya-i arz içinde 300.000 haşrin numunelerini kemali intizam ile icat edip sahife-i arzda karışık bir halde 300.000 muhtelif envaı hiç hatasız ve hiç sehifsiz ve hiç karıştırmadan gayet mevzun ve muntazam ve manzum olarak yazmak, nihayetsiz kudret ve ilim ve iradeye malik bir Zat-ı Zülcelal'in sikke-i mahsusası olduğunu her zî şuurun derk etmesi lazım gelir. Kur'an-ı Kerim ferman ediyor ki: "Fanzur ila âthâri rahmetillah keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha inne zâlike lemuhyil mevta ve huve alâ kulli şeyin kadir." Evet, ihya-i arz içinde 300.000 haşrin numunelerini birkaç gün zarfında yapan kudret-i fatıraya insanın haşri elbette gayet hafif gelir. Sübhan dağını bir işaretle kaldıran bir zata bu kaleyi nasıl kaldıracak demek belahettir. 8. Lema. Evet, yeryüzündeki gayet basirane ve hakimane şu tasarrufu azim içinde gayet aşikare bir hatem-i vahidiyet görünüyor ki, vüs'at-i mutlaka içindeki, sür'at-i mutlaka içindeki, sehavet-i mutlaka içindeki intizam-ı mutlak ve hüsnü sanat ve mükemmeliyeti hilkat her bir fert için öyle bir hatemdir ki, bu hatem ancak gayri mütenahi bir ilim ve bir kudret sahibine mahsustur.
Evet, görüyoruz ki bütün yeryüzünde bir vüs'at-i mutlaka içinde bir sür'at-i mutlaka, hem o sür'at ve vüs'at-i mutlaka içinde bir suhulet-i mutlaka, hem o suhulet ve sür'at ve vüs'at-i mutlaka ile beraber bir cud ve sehavet-i mutlaka içinde nevilerde olduğu gibi her bir fertte görülen gayet mükemmel bir intizam-ı mutlak ve gayet mümtaz bir hüsnü sanat ve gayet mükemmeliyeti hilkat hem bir anda ve her yerde ve bir tarzda her fertte müşahede edilen bir sanat-ı harika elbette ve elbette öyle bir zatın hatemidir ki o zatı akdes hiçbir yerde olmadığı halde her yerde hazırdır ve hiçbir şey ondan gizlenemediği gibi hiçbir şey ona ağır gelemez. Zerreler ve yıldızlar onun kudretine nispeten müsavidirler. 9. Lema. Evet, nasıl ki sahife-i arz üstünde Ehadü Samed'in hatemlerini görebiliyorsun. Bak, kitab-ı kainat üstünde de büyüklüğü nispetinde bir vuzuh ile hatem-i vahdet okunuyor. Çünkü şu mevcudat bir fabrikanın ve bir kasrın ve bir muntazam şehrin eczaları gibi birbirine karşı muavenet ellerini uzatmış, birbirinin suali hacetlerine lebbeyk derler. El ele verip bir intizam ile çalışırlar. Baş başa verip zevil hayata hizmet ederler. Omuz omuza verip bir gayeye müteveccihen bir müdebbire itaat ederler. Evet, şems ve kamerden, gece ve gündüzden, kış ve yazdan tut, ta nebatat hayvanların imdadına, hayvanlar insanların imdadına, zerrat-ı gıdaiye semeratın imdadına, mevad-ı taamiye hüceyrat-ı bedenin imdadına koşup gelmelerine kadar cari olan düsturu teavun ile bütün mevcudat kerim bir mürebbinin emriyle hareket ettiklerini gösteriyorlar. İşte şu kainat içinde cari olan bu tesanüt, bu teavün, bu tecavüp, bu teanuk, bu müsahhariyet, bu intizam bir tek müdebbirin terbiyetiyle idare ve bir tek mürebbinin tedbiriyle sevk edildiğine katiyen şehadet eden bu meşhudumuz hikmet-i amme içindeki inayeti taamme ve o inayet içindeki rahmeti vasi'a ve o rahmet içindeki rızkı am ve her müterezzika layık bir tarzda rızık vermek öyle parlak bir hatemi tevhiddir ki bütün bütün kör olmayan görür.
10. Lem'a. Evet, nasıl ki bir tarlada ekilen bir nevi tohum, o tarlanın tohum sahibinin tahtı tasarrufunda olduğunu ve o tohum da tarla mutasarrıfının tahtı tasarrufunda olduğunu gösterir. Öyle de şu anasır denilen mezraai masnuatın vahidiyet ve besatet ile beraber külliyet ve ihataları ve şu mahlukat denilen semerat-ı rahmet ve mucizat-ı kudret ve kelimat-ı hikmetin mümaselet ve müşabehetleriyle beraber çok yerlerde intişarları ve her tarafta bulunup tavassutun etmeleri bir sani muciz nümanın taht-ı tasarrufunda olduklarını gösterir. Güya her bir çiçek, her bir semere, her bir hayvan o saniin birer sikkesidir, birer hatemidir, birer turrasıdır. Her nerede bulunurlarsa bulunsunlar, lisan-ı hal ile derler ki biz kimin sikkesiyiz? Bu yerler dahi onundur. En edna bir mahluka rububiyet bütün anasırı kabzayı tasarrufunda tutan zata mahsustur. En basit bir unsuru tedbir ve tedvir etmek bütün hayvanat ve nebatatı ve masnuatı kabzayı rububiyetinde terbiye edene has olduğunu kör olmayan görür. Her bir fert misliyet lisanıyla der, kim bütün nev'ime malik ise bana malik olabilir. Yoksa olamaz. Her nevi intişarları lisanıyla der. Kim bütün sath-ı arza malik ise bize malik olabilir. Yoksa olamaz. Arz tesanüt lisanıyla der. Kim bütün kainata malik ise bana öyle malik olabilir. Yoksa olamaz. 11. Lem'a. Cüzde, cüz'ide, külde, küllide, bütün alemde, hayatta, zihayatta, ihyada olan sikkelerden, hatemlerden bazılarına işaret ettik. Şimdi nevilerdeki hesapsız sikkelerden bir sikkeye işaret edeceğiz. Evet, nasıl meyvedar bir ağacın hesapsız semereleri bir terbiye ile ve bir kanunu vahdetle bir merkezden idare edildiklerinden o ağacın terbiye ve idaresindeki külfet ve meşakkat ve masraf o kadar suhulet peyda eder ki şirket ve kesretle terbiye edilen tek bir meyveye müsavi olurlar. Demek şirketi kesret ve teaddüdü merkez her meyve için kemmiyetçe yani adetçe bütün ağaç kadar külfet, masraf ve cihazat ister. Fark yalnız keyfiyetçedir. Nasıl ki bir tek nefere lazım olan teçhizat-ı askeriyeyi yapmak için orduya lazım bütün fabrikalar kadar fabrikalar lazımdır. Demek iş vahdetten kesrete geçse kemmiyet cihetiyle efrat adedince külfet ziyadeleşir.
İşte her nevide bil müşahede görülen suhulet-i fevkalade, vahdetten ve tevhidden gelen bir yusr ve suhuletin eseridir. Elhasıl bir cinsin bütün envaının ve bir nev'in bütün efradının azayı esaside muvafakat ve müşabehetleri nasıl ispat eder ki tek bir sani'in masnularıdırlar. Çünkü vahdet-i kalem ve ittihad-ı sikke öyle ister. Öyle de bu meşhud suhulet-i mutlaka ve külfetsizlik vücub derecesinde icap eder ki bir sani-i vahidin eserleri olsun. Yoksa imtina derecesine çıkan bir suubet o cinsi ve o nev'i inidama, ademe götürecekti. Velhasıl bütün eşya Cenab-ı Hakk'a isnad edilse bir tek şey kadar suhulet peyda eder. Eğer esbaba isnad edilse her bir şey bütün eşya kadar suubet peyda eder. Kainatta fevkalade ucuzluk ve mebzuliyet sikke-i vahdeti güneş gibi gösterir. 12. Lem'a. Cemalli olan hayat nasıl bir bürhan-ı ehadiyettir? Celalli olan memat dahi bir bürhan-ı vahidiyettir. Evet, nasıl ki güneşe karşı parlayan büyük bir nehri carinin kataratı ve yeryüzünün müteceddit şeffafatı güneşin misali ışığını göstermekle güneşe şehadet ediyorlar. Esbab-ı zahirileriyle birlikte zevale gitmeleriyle ve gurup ve uful ve fena ve mevtleriyle beraber arkalarında gelenlerin üstünde yine cilvelerinin devamı tecelli ziyanın istimrarına katiyen şehadet ederler ki o misali güneşçikler bir baki, ali, daimi, müstemirru tecelli tek bir güneşin cilveleridir. Zuhurlarıyla güneşin vücudunu, gruplarıyla güneşin beka ve devamını gösteriyorlar. Öyle de şu mevcudat-ı seyyale vücutlarıyla vacibül vücudun vücubu vücuduna şehadet ettikleri gibi zevalleriyle ezeliyetine, sermediyetine ve ehadiyetine şehadet ederler. Zira gece ve gündüzün, kış ve yazın, asırlar ve devirlerin değişmesiyle grup ve uful ile teceddüd eden masnuat-ı cemile ve mevcudat-ı latife, âli, sermedi, daimu tecelli bir cemali mücerredin vücudunu ve bekasını ve vahdaniyetini gösteriyorlar. Hem müsebbebatı ile beraber zeval bulan esbab-ı süfliyenin hiçliğini gösteriyorlar. Belki bütün sanatlar, bütün esması kutsiye ve cemile olan cemil-i mutlak Zat-ı Zülcelal'in müteceddit sanatları, mütehavvil nakışları, müteharrik ayineleri, müteakip sikkeleri, mütebeddil hatemleri olduklarını gösteriyorlar. 13. Lema. Evet, her şey zerrattan ta seyyarata, ta şumusa kadar acz-i zatisiyle Halık'ın vücubu vücuduna şehadet ettiği gibi o acz-i mutlak ile beraber nizam-ı umumide hayret verici vezaifi deruhte etmeleri o vacibül vücudun vahdetine şehadet eder. Hem bununla beraber kainatın bütün eczaları her bir cüz 55 lisan ile Zat-ı Ahad-ı Samed'e şehadet eder. Kur'an-ı Hakîm'den fehmettiğim o elsineleri icmalen Katre namında bir Risale-i Arabi'de beyan etmişim. İstersen ona müracaat et. Hem o Halik-i Zülcelal'in vücubu vahdeti gibi bütün evsafı kemalisine ve cemaliye ve celaliyesine şu mevcudat şehadet ettikleri gibi kusursuz, noksaniyetsiz kemali zatisini de ispat ederler. Çünkü eserde kemal fiilin kemaline, fiilin kemali ismin kemaline, ismin kemali sıfatın kemaline, sıfatın kemali şe'nin kemaline, şe'nin kemali zatın kemaline hadsen, zarureten, bedaheten delalet eder. Mesela nasıl ki kusursuz bir kasrın mükemmel nukuş ve tezyinatı arkalarındaki ef'alin mükemmeliyetini gösterir, o ef'alin mükemmeliyeti failin esmasının mükemmelliyetini gösterir. Esmanın mükemmeliyeti sıfatın mükemmelliyetini gösterir. Sıfatın mükemmelliyeti müsemmanın şuun-u zatiyesinin mükemmelliyetini gösterir. Şuunun mükemmelliyeti o nakkaşın zatının mükemmelliyetini gösterir. Aynen öyle de şu kusursuz, fütursuz asarı meşhudedeki kemal bil müşahede müessirin kemali efaline delalet eder. Kemali ef'al ise bil bedahe failin kemali esmasına, kemali esma ise biz zarure müsemmanın kemali sıfatına, kemali sıfat ise bil yakin mevsufun kemali şuununa, kemali şuun ise bihakkel yakin zi şuunun kemali zatına delalet eder. Amenna ve saddakna. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.